Sevgili izleyicilerimiz, Türkiye'nin bütün illerinde, ilçelerinde, beldelerinde köy tanıtım programlarımız devam ediyor. Bugün yine Yozgat iline bağlı Çandır ilçesinin hangi köyündeyiz? İğdeli köyündeyiz. İğdeli köyünün birinci tanıtım programına hoş geldiniz. Bugün bu tanıtımda bizlere sponsor olan sponsorumuza çok teşekkür ediyoruz. Bugün İğdeli köyünden havadan drone çekimi ve kısa röportajlı birinci tanıtım çekimi yapacağız. İnşallah bu çekimden sonra yeni sponsorlarımız, yeni baba yiğitlerimiz bizlerle iletişime geçecek ve ikinci, üçüncü tanıtımlarını da İnşallah önümüzdeki günlerde yapacağız. Bu birinci tanımda, bu birinci tanıtımda bizlere sponsor olan sponsorumuza çok teşekkür ediyoruz.
Doğduğum yerlere geldim, babam sanki evde gibi. Doğduğum yerlere geldim, babam sanki evde gibi. Derin hayallere daldım, babam sanki köyde gibi. Derin hayallere daldım, babam sanki köyde gibi. Çağırdı serpe serpe, sesi kulağımda küpe. Hatıran mı küçük tepe, babam sanki köyde gibi. Çağırırdı serpe serpe, Sesi kulağımda küpe, katranlı küçük tepe, babam sanki köyde gibi. Köye dededen girince, yol bulup bağa gidince, köye dededen girince, yol bulup bağa gidince, katranlıkta iz sürünce, babam sanki bağda gibi, katranlıkta iz sürünce.
Evet sevgili izleyicilerimiz, İğdeli Köyü'ndeyiz yine. İğdeli Köyü muhtarımız yanımızda. Muhtarım nasılsın? İyi misin öncelikle?
Ee, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hoş geldiniz köyümüze.
Hoş bulduk.
Ee, ben İğdeli Köyü Muhtarı Erhan Korkmaz Yürek. Ee, köyümüze tekrar hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Ee, buyurun, sorularınızı bekliyoruz.
Muhtarım biraz e, köyü anlatır mısın? Köy kaç hane, nüfus ne kadar?
Ee, köyümüz e, şu an itibariyle seksen haneyi buldu. Bu kışın e, kırka otuz beşe kadar düşüyor. otuz ile otuz beş daimi ikamet eden var köyümüzde. Şirin, çok güzel bir köyümüz var. Ee, tabii ki e, büyüklerimizden bize aktarılan bilgiler yaklaşık bir e, üç yüz doksan ile dört yüz on senesine dayanan bir tarihi var. Güzel bir köyümüz var. Ee,
Peki muhtarım, güzel bir cami yapılmış. Ne zaman yapıldı? Kim yaptırdı? Allah razı olsun bu camide yapandan, yaptırandan.
e, evet, sizin de buyurduğunuz gibi yapandan, yaptırandan, sebep olandan hepsinden Allah razı olsun. Ee, iki bin dört yılında benim ilk muhtarlık dönemimde bir girişimde bulunduk. Ee, bir ekip kurduk, bir dernek kurduk, başlattık iki bin dörtte. iki bin beşte de kısmet oldu, temelini attık, başladık. Köyümüzün bütün hane sakinleri destek oldu. Fakat e, bu arada e, cami yapıldığı duyulunca e, ben kendi tabirimizle söyleyeyim, Hüseyin dayı derdik biz. Hüseyin dayının torunu Durmuş Karaca'nın, Allah rahmet eylesin her ikisine de, e, oğlu Savaş Abdurrahman Karaca Bey e, duymuş ve bizle e, telefon irtibatına geçti. Allah kendisinden razı olsun. O günü hiç unutmuyorum. Büyük bir üzerimizden yükü aldı. Tek başına camiyi yaptıracağının taahhütünü bizlere söyledi ve dediğini tuttu. Hatta o zamanlar bir kısım bir miktar köyümüzden para toplanmıştı. Biz aynen şunu dedik. E, herkesin çorbada tuzu bulunsun mu diye. Hayır dedi, ben dedi tek başıma yaptıracağım. O zaman dedik biz bu parayla e, imam lojmanı yapalım. Bu sayede imam lojmanını da aradan çıkartmış olduk ve iki bin yedi yılı itibariyle açılışını yaptık. E, çok güzel bir camimiz oldu. Tekrar dediğim gibi e, Hüseyin dayının torunu Savaş Abdurrahman Karaca Bey'den Allah razı olsun. E, bu tür hayırseverleri Cenab-ı Allah memleketimizin başından eksik etmesin.
Evet, Allah razı olsun diyoruz Savaş Bey'den. Gerçekten Savaş Bey iki üç gün önce beni de aradı. Dedi böyle böyle bizim köyünde bir tanıtımını yapsak olur mu dedi. Olur tabii ki dedim. Neden olmasın? Çünkü gurbette yaşayan gurbetçilerimiz, köyünü özleyenler en azından bir nevi de olsa biraz özlemini giderirler köyü izledikleri zaman. Evet e, muhtarım, e, genellikle köyün gurbetçisi var mı? Varsa bile gurbetçisi hangi illerde daha çok?
Gurbetçisi var. Yurt dışında olanlar çok fazla sayıda değil ama var. Yine de var. Bir on on beş hane kadar var. Ama e, bayağı dışarıda, yani büyük şehirlerde, Kayseri'de, İstanbul'da, Konya'da, Ankara'da olanlar var. E, yazın geliyorlar. Yaklaşık bir e, altı yedi ay ikamet ediyorlar burada. Hatta çiftçilik yapanlar da var. E, Kayseri'den, Ankara'dan, İstanbul'dan geliyor. Çiftçiliğini yapıyor ihtiyaç e, duyulduğu zamanlarda. Daha sonradan da e, on birinci aya doğru da tekrar ikamet ettikleri illere gidiyorlar. E, köyümüz geçim kaynağını e, tarım ve hayvancılıktan sağlıyor. Ekseri bu yönde. Şirin, bereketli bir köyümüz var. Köyümüzün camisinde de gördüğünüz gibi Allah razı olsun e, sebep olandan, getirenden, İhsan amcadan Peygamber Efendimizin sakalı şerifi bulunmakta. Dediğim gibi köyümüzün coğrafi yapı itibariyle çok güzel bir yapısı var. Bereketli, güzel bir köyümüz var. Ekmeğini e, burada yiyoruz, burada kazanıyoruz. Ve e, Cenab-ı Allah köyümüzün taşını, toprağını altın etsin diyorum.
Amin diyoruz. Evet, ömür dediğin nedir ki?
Evet.
İnsan yaşar, ölür, mezara gelir, e, camiye gelir, e, namazı kılınır, sonra kabristana götürüp defnedilir.
Kesinlikle. Muhakkak.
Biz de camiden sonra kabristana doğru gidiyoruz.
Allah izin verirse inşallah gidelim. Ben de te, sizlere teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ve buradan da e, bütün köylülerime, gurbetteki köylülerimize, hemşerilerimize e, selamlarımı iletiyorum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Hadi.
Babam sanki bağda gibi. Katıranlık filik meresi, sorardım bura neresi? Akkandak Hacı Hüseyin tepesi, babam sanki avda gibi. Katıranlık filik meresi, sorardım bura neresi? Akkandak Hacı Hüseyin tepesi, babam sanki avda gibi. Kulağımda motor sesi, dabağının mercimeği. Kulağımda motor sesi, dabağının mercimeği. Tatar yeri geçeli, babam sanki çifte gibi. Tatar yeri geçeli, babam sanki çifte gibi. Hocalı'da da var gütün, besledin bizi büyüttün. Apansızın göçüp gittin, babam sanki köyde gibi. Hocalı'da da var gütün, besledin bizi büyüttün. Apansızın göçüp gittin, babam sanki köyde gibi. Hocalı'da da var. Ne oldu ey Mehmet'im, ne oldu? Besledin bizi, gözlerin bak yaşla doldu. Apansızın Öleli, öleli iki yıl oldu. Babam sanki köyde gibi. Öleli, öleli iki yıl oldu. Babam sanki evde gibi. Babam sanki evde gibi.
Şey, muhtarım, kabristandayız. Kabristan'dan da genel bir görüntü aldık. Ee, bu sene vefat eden kimler vefat etti? Şöyle rahmetle bir analım.
Ee, Davut Bey, e, buyurduğumuz gibi şu anda kabristandayız. Atalarımızın bir sözü var. Ahıbetil mevt.
Evet.
Bütün canlılar ölümü muhakkak tadacak diyor.
Kesinlikle.
Buradan, kabristandan bütün geçmişlerimize, cümle geçmişlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ee, bu sene e, yaklaşık bir e, sekiz kişiye yakın bir vefatımız oldu. E, bu biliyorsunuz başımızdaki bu hastalık e, Covid'den dolayı da üç kişi vefat etti köyümüzden. E, vefat edenleri tek tek şu anda hatırımda kalmadı ama sekiz kişiye yakın e, vefat etti.
Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun diyoruz.
Evet.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün de bir çekimimizin sonuna geldik. Bu çekimde bizlere sponsor olan sponsorumuza çok teşekkür ediyoruz. Bir başka çekimde görüşmek üzere, hoşça kalın diyoruz.
Felek bana etmediğin ne kaldı, neyine merhaba neyine selam selam. Aldatıp da ütmediğin bu kaldı, neyine merhaba neyine selam selam. Oy. Aldatıp da ütmediğin bu kaldı, neyine merhaba neyine selam selam. Oy.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Sevgili izleyicilerimiz, bugün Büyük Kışla'dayız. Büyük Kışla köyünün tanıtımı için ekrandaki iletişim numarasından bizlere ulaşıp Büyük Kışla köyünün e, havadan drone çekimi, yine kısa röportajlı önümüzdeki günlerde bir tanıtımını yapacağız ve bunun için de bize bir baba yiğit lazım. Büyük Kışla köyünden. Evet, kasaba yazıyor ama lakin e, nüfus nedeniyle köy oldu tekrar galiba. Büyük bir ihtimal, tam da emin değilim. Ama tanıtımını yaptıktan sonra emin olacağız inşallah. Bize Büyük Kışla köyünden bir baba yiğit lazım. Baba yiğit kimdi? Sponsor. Yani bu köyün, bu kasabanın tanıtımının ücretini karşılayan kişiye biz baba yiğit diyoruz. Evet, bize Büyük Kışla'dan bir baba yiğit lazım. Ekrandaki WhatsApp numarasından WhatsApp'tan yazarak ya da bizleri arayarak köyünüzün, kasabanızın tanıtımına sponsor olabilir. Köyünüzün tanıtımına katkı sağlayabilirsiniz.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün neredeyiz? E, tabii ki Yozgat ilimize bağlı Çandır ilçesine bağlı yine Kozan köyündeyiz. Türkiye'nin bütün illerinde, ilçelerinde ve köylerinde köy tanıtım programlarımız devam ediyor. Bugün de yine Yozgat ilimizin Çandır ilçemizin Kozan köyündeyiz. Yine Kozan köyü gurbetçilerimiz ekrandaki numaramızdan bizlere ulaşıp e, Kozan köyüne sponsor olup tanıtımına vesile olabilirsiniz. Evet sevgili izleyicilerimiz, an itibariyle neredeyiz? Bugün Çandır ilçemizin İğdeli köyündeyiz. İğdeli köyü tanıtımı için ekrandaki numaramızdan bizlere ulaşabilir. İğdeli köyünün tanıtımına katkıda bulunabilirsiniz.